RobloArk.
RobloRunner.
Ne haber?
İran sana ne var?
Ya bisiklet sürmece devam.
Bugün
Beni biliyorsun.
ben yani sen zıp zıp sürüyorsun yani.
Sürmeden duramıyorum. Seke seke sürüyorum.
Her gün sürüyorsun. Sek sek sürüyorsun.
Yapıyorum bu işi. Seviyorum da.
Hadi bakayım.
Ne yapayım?
Ha, bu senin bu sağlıklı yaşam ayakları ne iş ya?
Yağmur, param yok, sağlıklı yaşıyorum.
Yani bilemedim ama sen hamburger patatesle beslenen adamsın. Yani olmuyor böyle.
Vallahi doğru diyorsun da ben de kendimi bilmiyorum ki.
Yani senin
Roblox'çı.
Heinz Seriously Good mayonez sevdiğini biliyoruz.
Hey.
RobloRunner.
Marka verme ha. Marka verme, nane yeriz ha.
Aha,
Aa, kaldım. Ben kaldım kardeş.
aa. Nasıl ya? Bu senin yanlış.
Geçemiyorum ya.
Hayır ya.
Galiba Seriously Good mayonezim yok. O yüzden
Hayır. Seriously Good mayonez olmadan.
bana dediler ki sen Sefo dayı ol. Senden bir halt olmaz kardeşim.
Sen Sefo.
Sen Sefo dayı ol.
Ya.
O
Kanka Sefo dayı da ya. Vay oy.
oluyor. İlk önce sakin olacaksın. Bu işte öncelik sakin olmak.
Kendimi, stresimi koruyamadım.
Ama böyle olmaz, böyle olmaz.
Kusuruma bakma RobloRunner'cığım.
Şu hal ve hareketlerine bir çeki düzen ver Roblox.
Hayır. Hayır. Yapamadım.
İşte geliyorum.
Olmadı be. Yakışmadı.
Olur, olur.
Ah be.
Çok sen sen ol, çok fazla kafaya takma.
Bir dakikada bitirecektim.
Nasıl ya?
Ya az kaldı bitirecektim de işte şu son hareketi yanlış yaptım. O hareketi de yanlış yapınca olmadı.
Sen o hareketi yanlış yapıyorsun bak. Olmuyor.
Yani olmadı.
Onu doğru yapsan belki olacak bir şeyler de. Ama olsun be.
Oh. Yeni alan. Evet. Kesinlikle RobloRunner. Kesinlikle. Aynen. Ama şuradan ikram bir paket bisküvi alır mısın?
Yok, ben ikram sevmiyorum.
Ha.
Aa, beyaz yerde takılı kaldım.
Hoppa, yine birincilik tabii ki. Her zamanki. Aa!
Geliyorum. Gelemiyorum. Allah'ım düşüyorum sürekli Allah'ım.
Aa, yeter.
Evet. Aa!
Abi kafamı çarptım ya.
Eğer bu Robux'cuyu geçersem kesin birinciyim de o Robux'cu var ya, Robux'cu.
O Robux'culardan korkacaksın.
Abi buradan nasıl geçeceksin ki ya? Nasıl ya?
Aa, şu an kafamı dağlara taşlara vuracağım.
Hayır ya, o Robux'cu birinci oldu ya. Olamaz ya. Ah, evet.
Abi ben yapamıyorum ya. Ben bu beyaz yeri geçemeyeceğim herhalde.
Aa!
Abi dünyanın en easy map'inde takılmam halis mi? Hadi oğlum.
Kanka senin yapabiliyor olman lazım kanka. Biz bunu karar vermedik mi kanka?
Hep beraber karar verdik kanka. Sen bunu yapabilirsin.
Aha! Son alanda takıldım. Bu Robux'cu da geçemiyor.
Güzel. Geçemeyin. Geçemeyin. Geliyorum.
Aha!
Ya
Geçti. O Robux'cu geçti. Vallahi geçti.
abi sal ya. Robux'cularla uğraşılmaz diyorum ben sana. Sen diyorsun ki seriously goodness.
Ya abi bizim namımıza yakışmadı yani. Eğer ben Robloark'sam
Adı Ha, evet.
bu map'i birinci bitirmeliydim ama
Adı yok, namı var.
işte daha olamamış. Daha olmamış. Daha yolumuz varmış. Hadi.
Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar Roblox'ta. Oysa Robux'a çıkıyor bildiğim bütün yollar. Hadi bakalım.
İşte böyle böyle mis misi
Hadi oğlum, hadi oğlum.
İstanbul'da
Hadi oğlum, son map'teyim.
Roblox
Olmadı be, olmadı be.
Robux'cuyu dakikada bulurmuş.
Şu beyaz yerde çok vakit kaybettik ya.
Evet.
Allah Allah.
Evet. Bir gün daha gelir mi?
Vallahi bilemiyorum Robux'cularla.
Bu sefer hiç ölmeden geçmeye çalışma challenge yapmak istemek.
Aa, ben de yapmak isterim tabii ki. Ama öyle bir şansım yok.
Ama ah ah ah. Ama hiç ölmeden geçmeye çalışmak birinci olamamakla da eşdeğer olabilmek.
Ya hiç ölmeden geçersen zaten birinci ol.
Tamam.
Yani hani o da olabilir. Evet. Aradaki matematikle sanırım. Evet. Ben TYT'de de yapamamıştım zaten ya.
Yağmur boş ver ya çok.
Matematik.
Hayır.
Benim 5. sınıfta da matematiğim çok iyi değildi.
Aa, benim kulağıma öyle duyumlar gelmedi ama.
Zaten aa.
Bir rivayete göre siz Sefo dayı seçilmişsiniz.
Ya. Heh.
Matematiğin Sefo dayısı olmuşsunuz.
Aa. Zaten. Zaten.
Yalan mı söylediler bana?
Ya hani yeğenim biz
Evet.
sanki elektrikçiyiz de trafoya tırmanıyoruz.
Ne trafosu kardeşim. Dümdüz santral bu. Geliyorum.
Uee. Hadi bakayım. Henüz ölmedim ama yaşıyor da sayılmam. Yani birinci olmamak yaşamak mıdır bilemedim. Öndeki Robux'cu hem 2x zıplama almış hem de 2x hız almış.
Evet.
Olur mu böyle ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olmaması. Ya ben... Aa! Şu turuncu yer yine benim mahşer yeri oldu ya.
Evet, henüz hala ölmedim. Hala ölmedim.
Ben yavaş.
Ama Robux'cuyla birlikteyiz. Robux'cuyla. Evet. Oh. Evet. Evet. Burayı da aşmak istemek.
Sen aşıyorsun ya. Aşıyorsun ya. Bütün sende o yürek var.
Evet. Hiç ölmemiş olmak hala. Evet. Robux'çular da geride kaldılar.
Robux'çular da ağlar.
Aa! Aa! Evet.
Ne oldu?
Ölmedim. Hala ölmedim. Az kaldı ölüyordum ama ölmedim.
Abi bu farklı bir şey ya. Bu
Hayır.
öyle bağırmasak mı hocam ya?
Hayır.
Öyle.
Ah, peki.
Benim psikolojimi bozuyorsun yani.
Ölüyordum ben ya. <laughs> Aa, ama
E.
challenge'ımı bitiremedim ya.
Onu da bitirme yani.
Şimdi bir ölümle yani yakışmadı namımıza. Biz bir kere söz verdik mi babalar sözünü tutar.
Hadi bakayım. Bu ya ben ecel oldu bu bikeofhell bana ya. Aa!
Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Güzel. Sardı. Geçtik.
O Robux şu gelmeden bitireceğim. Neyse RobloRunner ama birinciyim her türlü de seni beklemeli miyim? Yani eğer girersem sayaç daha hızlı işleyecek. Senin için kapının önünde bekliyorum.
Ya ne halin varsa gör ya. RobloArk ya. Ben zaten hayattan bıkmışım ya. Bisiklet sürüyorum, gelmişim buraya. Sen diyorsun ki seni bekleyeyim.
Yani RobloRunner'cığım.
Hadi oğlum be.
Bilemedim.
Bunu Aa!
Hadi be.
Buradan bu map'i yapan bütün Kütahyalılara sesleniyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yapmayın bir de.
Özellikle Eme'de.
Evet. <laughs> Hadi oğlum ya.
<chuckles>
Geç ya. Geç artık ya.
Hadi ya hadi.
Bu map benim psikolojimi bozdu ya.
Ya bak o Robux şuya geçit vermemen gerekiyor RobloRunner.
Ya
O Robux şu.
bu Robux şu kafasında şey olan mı ya?
Ah. Kanka yanlışlıkla bitirdim ya. Kusura bakma kanka ya.
Ya benim bahtım kara. Ben Sefer amca gibiyim ben.
<chuckles>
Kader olarak yani ben bitiremiyorum.
Kader olarak.
Kader olarak bitiremedim ya.
Olsun be. Nakliyeci sefer ol sen de kanka.
Yok. Ya olmadı ya, olmadı ya, beceremiyorum. Abi sona kadar gelip yapamamam şaka mı ya?
Yani biraz daha zamanınız olsa sanki yaparsınız gibi RobloRunner.
Aynen bir 18 dakikam olsa yapacağım da.
Şimdi sadece sizi takip edeceğim.
Az vaktim var.
Yani azıcık. RobloRunner'cığım bu arada neredesiniz? Sanki bir önde gibisiniz ama.
Ya ben hep önde başlıyorum zaten.
Hani son kulvarı beklemeniz lazım. Bu işin taktiği o. At, Arap atı gibi olmanız lazım.
Ha, arabatı gibi.
Yani aynen.
Yalnız bu taktikleri vermezsen işte ben böyle cazur cuzur geride kalırım yani.
Yani hani doğru diyorsunuz.
Aa,
Benim suçum olduğu için yani.
bu Dalin saça saça gidiyor bu ya. Saçların bebek gibi kokun neydi o ya?
Aa,
Neyse çok da bir önemi yok zaten.
Dalin mi saçıyor? Ne?
Ya ördek saçıp geliyor.
Ne? Benim. Aa. RobloRunner neredesiniz bu arada? Önümde değil misiniz siz? Ben mi yanlış biliyorum hemen?
Takip ediyorum. Bir düştüm. Bir düştüm.
Evet. Ben hemen arkadayım. Bir daha düştünüz sanki orada.
Evet.
Tamam hadi ben de düştüm. Hadi.
Düşme düşme.
Aha!
Düşme oğlum, düşme kuzum.
Düşman gücü. RobloRunner. Sanki bir tık arkamız.
Hadi oğlum be. Hadi ya.
Hadi.
Hadi be oğlum be.
Gök kuşağını görüyor musunuz arkadan?
Bu sefer gökkuşağı, her şeyi görüyorum. Beyaz kapı, her şey var.
Görüyorum.
Abi uçarak başlattı oyunu.
Of,
Ben ne yapabilirim yani?
bu ne ya?
Bu ne cemep?
Wow. Wow. Bunu bu kadar profesyonelce halletmem şaka mıdır ya?
Abi sen yani bir şey demek istemiyorum yani.
Evet.
Seni Allah'a havale ediyorum.
Ben geriye gelmek hocam. Ben sizi psikolojik olarak desteklemek için burada bekliyorum.
Hayır, daha çok psikolojimi bozuyorsun.
Ah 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 ah. Hocam şu üst noktalarına, tepe noktalarına doğru. Ha, evet geldiniz.
Hadi geldim.
Tamam. Evet RobloRunner'cığım. Vız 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 vız.
RobloRunner geliyor.
Elen Roblo'ru atlıyor, RobloRunner atlıyor.
RobloRunner gidiyor. <laughs> Düz yolda düştü. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Düz yolda.
Oy bir daha. Hadi bakalım. RobloRunner'cığım en sıkı takipçim benim bundan sonra.
Aa!
Sağdan sağdan. Sadece sağdan geldiysen sağdan gideceksin.
He.
Solcuysan solcu.
Yo, ben orta yolcuyum.
Orta yolcular yani bu oyunda RobloRunner
Eğlenebilirler.
taraf olmayan bertaraf olur. O kadar diyeyim.
Biraz sonra bertaraf olurken göreceksin beni.
Taraf olmayan bertaraf olur.
Bertaraf olacağım gibi hissettim bu mette.
Yani ya olsundur ya bu. Orta yol yok RobloRunner.
Bak bir de geri dönüyor ya.
Evet.
Bir de geri dönüyor ya. Abi ben nasıl vuruyorum ya?
RobloRunner'cığım bu yoldan dönenler oldu.
Abi ya ben istemiyorum, Robux verip geçeceğim şuraya.
<laughs>
Hadi oğlum. Aa!
Hadi RobloRunner ya. Hadi ya.
Ya yapamıyorum, yapamıyorum kardeşim, yapamıyorum ya.
Hadi. Ne dedik ya? Ya sağ ya sol yani ikisinden biri. Lütfen.
Olmuyor, düşüyorum.
Olmaz olmaz deme. Onlar konuşur. RobloRunner.
Aa!
Da, RobloRunner da yapar. Hadi bakalım.
Evet. Yaptık ya, bir şeyler yaptık ya.
Hadi bakalım.
Yapıyoruz ya.
Hadi yaptınız.
Bu iş bizim işimiz ya.
Hadi bakalım.
Ek işimiz değil, tek işimiz.
Hadi bakalım.
Bu iş bizim işimiz. Hadi bastır.
Hadi. Hadi.
Geliyor. Aa, birisi kazandı, oyunu bitirdi. Şimdi bu saatten
Geçmiş olsun. Bu saatten sonra oturup ağlayacaksın.
sonra RobloRunner'ı beklemek yok. Bu saatten sonra gaza basmak, aa, düşmek var. <chuckles> Ben de evet, yani.
Ya ya.
Ama hep senin suçundan ya.
Seriously good Roblox seni. Ben ne yaptım be? Ben ne yaptım be?
Hep senin suçun kanka ya. Of ya, of ya.
Bak işine. Hadi oğlum be. Hadi be oğlum be.
Oldu mu ya?
Yapar mıyız?
Yani.
Yapar mıyız be?
Of ya, of ya. Geçemedim ya. Şimdi RobloRunner'ı bekleyeceğiz diye böyle başımıza geldi.
Kardeşim bekleme dedik sana.
Senin yüzünden 28 saniye boşu boşuna kazanamadım ya.
Hep senin yüzünden oluyor ya.
28 saniye harcadım ya boşuna.
Aa! Kanka.
Enayi gibi.
Kanka senin yüzünden oldu. Ve bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün de bir şeyleri başaramadık.
Arkadaşlar,
Son söz sende Robloark.
RobloRunner'ı artık bir sonraki elde ite ite finish'e ulaştıracağız arkadaşlar.
İnşallah, inşallah.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere.